Öncelikle herkese merhabalar. Bugün keşke daha önce öğrenseydim, bilseydim, birileri bana söyleseydi dediğim 6 tane maddeyi sizlerle paylaşıyorum. 1. Hak ediş tuzağına düşmek. 20'li yaşlardaysanız yapacağınız en büyük hatalardan biri hak ediş tuzağına düşmektir. Hak ediş tuzağı nedir? İnsanların bir şeyleri hiç çalışmadan, çabalamadan hak ettiğini sanmasıdır. Yani mutlu ve zengin bir hayatı hak ettiğini sanmak veya herhangi bir işte, sporda hemen başarılı olacağını düşünmek ve bahsi geçen konuda çok çalışmış insanları hafife almak gibi. Hayatınızda hiçbir şey size tırnak içinde söylüyorum, hak ettiğinizi düşündüğünüz için verilmeyecek. Hiçbir zaman biri gelip size al bakalım sen iyi bir insansın, bunu hak ettin diye istediklerinizi vermeyecek. Hedefiniz her neyse, her ne istiyorsanız kendinizi tamamen o amaca vermeli ve çok çalışmalısınız. Hedeflerinize veya istediğiniz şeylere onları hak ettiğinizi düşünerek veya bir gün öyle ya da böyle bunları elde edeceğinizi düşünerek ulaşamazsınız. Ve böyle düşünmeye devam ederseniz çok zaman kaybedersiniz. 2. Denememek, risk almamak, hata yapmaktan ve başarısızlıktan korkmak. Arkadaşlar, hata yapmak öğrenmenin ilk adımıdır. Tekrar söylüyorum, hata yapmak öğrenmenin ilk adımıdır. Başarısızlık yaşamak bir tecrübedir. 20'li yaşlarda yapacağınız hatalar size hayatı öğretecektir. Ve bu yaptığınız hataların faturası bu yaşlarda hiçbir zaman ağır olmaz. 5 defa iş kurmayı denediniz ama olmadı. Hiç kimse size "Aa bakın iş kurmaya çalıştı olmadı" demez. Çünkü daha 20'lerinizdesiniz. Ancak bunları siz 20'li yaşlarda denemezseniz, hayatı tecrübe etmezseniz, öğrenmezseniz, hata yapmazsanız 30'lu yaşlarınıza geldiğinizde bu fırsatı kaçırmış olursunuz. Hayattaki sorumluluklarınız artar. Bir sıkıntıya düştüğünüzde gidip ailenizin yanında yaşayamazsınız. Tabii ki şu an 30 yaşındaysanız iş bitti demiyorum ama yaşınız ilerledikçe bahsettikleriniz daha da zorlaşır. Her şeyi deneyebilmek, eskisi kadar hata yapıp hemen toparlamak zorlaşmaya başlar. Bir de şimdi 20'li yaşlardaysanız, 22-23'lerdeyseniz çoğunuz 30 yaşınıza hiç gelmeyeceğinizi düşünürsünüz. Sürekli 20'lerde kalacağınızı, hep bu şekilde tam ne yaptığından emin olmadan yaşadığınız dönemin sürekli devam edeceğini düşünürsünüz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. 30 yaşınıza her saniye yaklaşıyorsunuz. O yüzden bunu fark edin ve kendinizi geliştirmeye başlayın. 3. Başkalarını suçlamak, başkalarından yardım beklemek. Hayatınızda herhangi bir başarısızlık için veya şu anda bulunduğunuz durum için kesinlikle başkasını veya başkalarını, geçmişinizi, eğitilme şeklinizi suçlamayın. Doğru, şu anki bulunduğunuz durumda bu faktörlerin etkisi olmuş olabilir.
Ancak bunları suçlamanız, bahane üretmenize ve suçu başkasına atmanıza neden olur. Kendinizden başka hiç kimseyi suçlamayın ve karşınıza çıkabilecek her türlü sorunu çözmeyi öğrenin. Çünkü hayatınız boyunca karşınıza sorunlar çıkacak. Başkalarına suç atmayıp bu sorunları çözmeyi ne kadar erken öğrenirseniz sizin için o kadar iyi olur. 4. Hayatın size geleceğini düşünmek. Hayatın bir tren gibi sizi istediğiniz yere götüreceğini düşünmek yapabileceğiniz en büyük hatalardan biridir. Bir hedefiniz varsa hiç zaman kaybetmeden o doğrultuda çalışmalısınız ve ilerlemelisiniz. Çünkü siz gerçekten çalışmazsanız, uğraşmazsanız, sırf hayal ediyorsunuz diye, sırf o düşünce kafanızın bir köşesinde diye hayat size istediklerinizi vermez arkadaşlar. Çoğumuz gelecekte bir şeyler olup, bir mucize olup istediğimiz şeyi alacağımızı düşünüyoruz. Ama bu olmaz ve bunu yavaş yavaş ve çoğunlukla geç fark ederiz. Size bu düşünce yapısını aklınızdan atarak ve ne istiyorsanız her gününüzü, her saatinizi istediklerinizi gerçekleştirmeye vererek 20'li yaşlarda kaybedeceğiniz yıllarca zamanı geri kazanabilirsiniz. 5. Çabuk pes etmek. Hayatta birçok muhteşem şey vardır. Başarılı olmak, kendi işinizi kurmak ve büyütmek, çok para kazanmak vesaire. Hayatta elde edilen muhteşem başarıların hiçbiri kolay değildir. Her biri çok büyük bir çalışmayı, öğrenmeyi, birçok hata yapmayı ve tecrübe edinmeyi gerektirir. Başarılı insanların hiçbiri hatasız değildir. Aksine en çok hatayı en başarılı insanlar yapmışlardır ve bu sayede öğrenmişlerdir. O yüzden siz çabuk pes etmeye devam ettiğiniz sürece hayatınızda muhteşem olan hiçbir şey olmaz. O yüzden şunu unutmayın. Başarılı insanlar en çok hata yapan insanlardır. Ancak vazgeçmedikleri ve hatalarından öğrendikleri için başarılı olmuşlardır. Hata yapmak ve başarısızlık başarının ilk adımıdır. 6. Hayattaki amacını, ne yapacağını bilmemek. Hayattaki amacınızı bilmek, ne yapmak istediğinizi bilmek aslında çok da kolay bir şey değil. Size hak veriyorum. Ama ülkemizde maalesef her gencin yürüdüğü tek bir yol vardır. Bu da tırnak içinde okumak, üniversite okumak ve bir işe girmek. Ama çoğu genç amaçsız olarak üniversiteye gider ve akıllarında oluşturdukları bir hedef yoktur. Üniversite okumak elbette sizi geliştirebilir, size bir şeyler katabilir. Ancak hayatınız boyunca maaşlı bir işçi olarak çalışmak amacınız değilse, başka hiçbir şey denemeden direkt bir yol atladığınızda boşlukta olursunuz. Çünkü mezun olduğunuzda ve size hadi şimdi bir işe gir ve ömrünün sonuna kadar çalış dendiğinde veya bunun olacağını yavaş yavaş kavradığınızda bunu yapmak istemediğinizi, aslında hedeflerinizin bu olmadığını fark edersiniz. Her zaman 20'li yaşlarınızdaki gibi sorumluluklarınızın az olduğu ve her şeyi deneyebilecek kapasitenizin olduğu yaşlarda olmazsınız. O yüzden herkesin yaptığı şeyi yapmak yerine deneyin, tecrübe edinin ve kendinizi tanıyın. Örneğin amacınız çok kazanmak ve üretmek ise bir iş kurmayı deneyin. Müzik, tiyatro, spor gibi alanlara ilginiz varsa bunları aklınızın bir köşesinde tutuyor olmanız size hiçbir şeyi değiştirmez. Gidin ve deneyin. Bunların hepsini üniversite okurken de yapabilirsiniz. Ancak kesinlikle deneyin, deneyin ve deneyin. Ve son olarak sabrın bükemediği demir, aklın geçemediği nehir, iradenin yıkamadığı kale yoktur.